Herkese merhaba. Bu videoda Robert figürümü açacağız. Bu benim ikinci aksiyon figürüm. Aslında Batman figürü ama benim için Robert figürü. Batman'i de izledim ama hala bu benim için <laughs> Robert figürü. Robert Ken'im de var bu arada. Onu size göstermedim henüz sanırım. Bunu beraber açacağız şimdi. Bunu şimdi beraber açacağız. Artık dayanamıyorum. Paketi bu şekilde. Amazon'dan aldım ve İtalya'dan geldi. Bu şekilde. Şimdi alttan açacağım. Altında normalde diğerinde koruma bandı vardı. Bunda yok. Şurada şöyle koruma bandı vardı Henry'de. Bunda yok. Yani şu banttan vardı. İyi bakalım. Bunları çıkartmayı düşünmüyorum. Kalsın şimdilik. Benim için hep Edward olarak kalacak.
Bunu da buradan çıkartmayacağım şimdilik. Sadece figürü alacağım. Yanıma da şunu aldım. Umarım zedelemeden çıkarırım. Ay çok zor. Yani vücudunu çıkardım ama pelerini burada sıkıştı. Korkuyorum elimde kalacak. Bunu nasıl sokmuşlar buraya gerçekten. Oh. Bunun eklemleri Henry'den daha rahat hareket ediyor. Bakayım, kafası hareket etmiyormuş. Yani fazla sert değildi bakın. Henry'ninki bayağı yani. Korkuyordum kıracağım diye ama bunun bir hafif bir güç uyguladığında direkt hareket ediyor her tarafı. Şurası falan. Normali böyle sanırım. Bence Henry'yi azıcık daha fön tutayım ben. Şöyle tipini göstereyim ben size şimdi bunun. Benim böyle bir fotoğrafım var. Karda rimellerim akmıştı. Aynı ona <laughs> benziyor. O pozu verdirebilirsem Instagram'a koyacağım. Sanki bütün figürler yandan daha çok benziyor. Bunun maskesi yok diye bunu aldım sırf Robert için. Yoksa maskelisi daha güzel bir Batman'di aslında. Böyle yumuşak. Yine bir Toto. Elleri aynı Henry ile. Aynı markalar zaten. Biraz mıncıkladım. Kolları böyle katlanabiliyor fazlasıyla. Ayakları da aynı şekilde. Burayı da büktüm biraz. Bayağı bükülüyor ya. Ama şurada böyle döndürme yeri yok. Dümdüz bacak. Şurası çok gevşek. Bayağı böyle. Normalde böyle kademeli kademeli pıt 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 ediyor. Pıt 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 diye. Ama orası çok gevşek çıktı nedense. Bunu rahatlıkla oturtturabilirim çünkü burasında plastik bir yer yok. O yönden iyi. Kollarını da açayım. Bu şekilde. Bayağı rahat hareket ediyor. Kafasının yine hareketi kısıtlanıyor şunlar yüzünden. Bu dert keşke çıkarılabilen bir şey olsaydı. Bence bunlar çok dert. Bence pozlamayı kısıtlar yani bu özellikler. Robert'ımız da böyleydi. Umarım acemi olduğum açılım <laughs> videolarını beğeniyorsunuzdur. Yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Hoşça kalın.